Herkese selamlar, merhabalar. Bugün harfli işlem yapmanın ikinci videosuyla bir aradayız. Hadi gelin başlayalım. Bugün parantez açma konusuna bakacağız. Bir parantez açılırken parantez dışındaki sayı veya harf ile, yani her ne varsa işte parantezin içindeki her terim ayrı ayrı çarpılır. Yani parantez içindeki sayı içeri dağıtılır. Bakın 3'ü önce x ile çarpacağım. Sonra 3'ü eksi 4 ile çarpacağım. Bu şekilde. 2'yi önce 5b ile çarpacağım. Daha sonra 3c ile çarpacağım. Sonra da z ile çarpacağım. Eksi 4'ü önce 2 ile çarpacağım. Sonra eksi 4'ü eksi y ile çarpacağım. Bu şekilde olacak. Anlaşıldı mı? Güzel. Bir de şuna dikkat edin. Bakın eksi ile çarpmakla eksi 1 ile çarpmak aynı şeydir. Bakın eksi içeri dağıttığımız zaman eksi 2b artı 4c ve eksi ile artının çarpımı eksiye girecektir. Yani eksi parantez açarken içerideki her terimin işareti değişiyor değil mi? Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı 3x, eksi ile eksinin çarpımı eksi 4. Eksi 5x, eksi eksinin çarpımı artı 6 geldi. Artı 5y, eksi 6x, artı 3c. Şeklinde anlaşıldı mı arkadaşlar? Güzel. Şimdi aşağıdaki soruları yapalım. 9 tane örneğimiz var. Bu kısmı iyice oturtmuş olalım arkadaşlar. 2 ile A'nın çarpımı 2A, 2 ile B'nin çarpımı 2B. Burası 2A, eksi 3'e dağıtalım. Eksi 3B, eksi 1 kalacaktır. Bu böyle kalır arkadaşlar. Hatırlayın biz bir önceki videolarımızdan bunlar bu şekilde kalıyordu. A ile 2B'nin çarpımı 2AB, A ile eksi 4'ün çarpımı eksi 4A. Bu böyle kalır mı? Kalır arkadaşlar. Anlaşılıyor mu? Güzel. Evet. Eksi 4 ile m'nin çarpımı eksi 4m, eksi 4 ile eksi n'in çarpımı artı 4n olacak. 5 kere 3a 15a, 5 kere b eksi 5b şeklinde kalır bunlar. Var mı sıkıntı? Anlaşılıyor mu? Güzel. 2 çarpı 4x 8x, 2 çarpı eksi 5y eksi 10y, 2 çarpı 3z 6z şeklinde bunlar bu şekilde kalacak. Anlaşılıyor mu? Devam edelim. 3 ile a eksi 3a, 3 ile b 3b, eksi 1 ile x, eksi x, eksi y ile eksi 1 artı y şeklinde bunlar böyle kalır. Bakın soru 8 güzel. Eksi ile x'in çarpımı eksi x. Eksi eksi artı y. 3 kere 5x 15x. 3 kere eksi eksi 3y. Bak bu böyle şöyle yapalım. Eksi x 15x 14x yapar. Artı y eksi 3y de eksi 2y yapacak. Bu böyle kalır. Şu format önemlidir. 2x ile 3a'nın çarpımı 6ax. 2x ile b'nin çarpımı eksi 2bx. 2x ile c'nin çarpımı artı 2cx.
Şimdi 6x eksi 5ax'ten ne olur? Ax kalır. Eksi bx eksi 2bx eksi 3bx eksi cx ile 2cx artı cx kalır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Var mı sıkıntı? Evet. Sizlerden de şu sorunun çözümünü bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.